Arkadaşlar, bu videomuza kapsayıcı eğitim ortamlarında öğrenme içeriklerine ilişkin düzenlemeler konusuyla devam ediyoruz. Proje yaklaşımının öncüsü ve erken öğrenme projesinin baş araştırmacısı olan Lillian Katz, birbirinden çeşitli özellikleri olan öğrencilerin bulunduğu bir sınıfta bir öğretmen tüm sınıfa aynı anda bir şey öğretmeye çalıştığında büyük ihtimalle çocukların 1/3'ü bunu zaten biliyor. Çocukların 1/3'ü anlıyor ve kalan 1/3'ü anlamıyor olabilir. Yani çocukların 2/3'ü zamanlarını boşa geçiriyor demiştir. Öğrencilere ne öğretileceğine karar verirken öğrenme gereksinimlerine, hazır bulunuşluklarına, değerlendirme sonuçlarına ve müfredat kazanımlarına bakılmalıdır. Her öğrenci aynı içeriği aynı şekilde öğrenemeyebilir. Şimdi burada geleneksel sınıflarla öğretimin uyarlandığı sınıflar arasındaki farklılıklar bir tabloyla belirtilmiş. Şimdi bunları açıklıyoruz. Geleneksel sınıflarda öğretim öğretmen merkezlidir. Öğretimin uyarlandığı sınıflarda öğretim öğrenci merkezlidir. Geleneksel sınıflarda öğretim genel olarak büyük grup etkinlikleri şeklinde yapılır. Öğretimin uyarlandığı sınıflarda farklı gruplama formatları, yani büyük grup, küçük grup, akran eşleme vardır. Geleneksel sınıflarda gruplar oluşturulurken sabit ve öğretmen yönlendirmeli olarak düşük, orta, yüksek başarılıların grupları şeklinde yapılır. Öğretimin uyarlandığı sınıflardaysa öğrencilerin öğrenme gereksinimlerine ve ilgilerine göre gruplandırmalar yapılır. Geleneksel sınıflarda öğretmen daha çok orta seviyedeki öğrencilere göre öğretim yapar. Öğretimin uyarlandığı sınıflarda öğretmen sınıfındaki herkesin özelliklerini dikkate alarak öğretim yapmaya çalışır. Geleneksel sınıflarda öğretim tek bir şekilde, yani ders anlatımı yoluyla sağlanır. Öğretimin uyarlandığı sınıflarda öğretim birden fazla yolla sağlanır. Geleneksel sınıflarda öğretim görevleri sınıf düzeyindeki standartlarla uyumludur. Öğretimin uyarlandığı sınıflardaysa sınıf düzeylerindeki standartlarla uyum sağlarken öğretim görevleri öğrencilerin ihtiyaçlarına ve farklılıklarına hitap edecek şekilde tasarlanmıştır. Geleneksel sınıflarda öğretmen bilgiyi sunmak için tek bir kaynağa güvenir. Öğretimin uyarlandığı sınıflarda öğretmen bilgileri sunmak için çeşitli materyaller kullanır. Örneğin birden fazla sınıf düzeyinden ders kitapları, bilgisayar yazılımları ya da farklı araçlar. Son olarak geleneksel sınıflarda öğretmen tüm öğrencilere aynı ödevi verir. Öğretimin uyarlandığı sınıflardaysa öğretmen birkaç ödev seçeneği sunar.
Öğrenme içeriğinin uyarlanması çeşitli yollarla yapılabilir. Öğrenme içeriğinin miktarı, zorluğu değiştirilerek, alternatif hedefler konularak veya öğrencilerin ilgileri dikkate alınarak gerçekleştirilebilir. Boyut, miktar. Öğrencinin öğrenmesi beklenen öge sayısı değiştirilerek yapılabilir. Örnek, çalışma sayfasını azaltma, soru sayısını azaltma, işlemin bir kısmını yapmasını isteme ya da boyamanın bir kısmını yapmasını isteme gibi. Zorluk, öğrencilerin ihtiyaçlarına göre zorluk seviyesini çeşitlendirerek yapılabilir. Örnek, kısmen tamamlanmış ders notu verme, çok aşamalı etkinliklerin yapılış aşamalarını anlatma, sınıf seviyesinin üstündekiler için etkinlikleri karmaşıklaştırma. Alternatif hedeflere göre de aynı materyalleri ve içeriği kullanırken öğrenciler için ders amacını çeşitlendirerek yapılabilir. Örnek, Türkçe dersinde aynı etkinlikle bağlantılı olarak bir öğrenciden kelimenin tanımını yazmasını isterken, diğerinden kelimeyi tanımıyla eşleştirmesini veya kelimeyi sözlü olarak tanımlamasını istemek. Ya da matematik dersinde aynı etkinlikle bağlantılı olarak öğrencilerin bir kısmının verilen geometrik şekil üzerinde çevresini hesaplamasını, diğerlerinin alanını hesaplamasını isteme gibi. Web 2.0 araçları kullanarak çeşitlendirilmiş amaçları öğrencilerinizin gereksinimleri doğrultusunda onlarla paylaşabilirsiniz. Ayrıca öğrencilerin ilgileri dikkate alınarak motivasyonlarının arttırılması gerekebilir. Örnek, araştırıyorum stratejisi, öğrencileri kendi deneyimlerine dayalı olarak kişisel ilgi alanlarına giren bir konuda araştırmacı olmaya teşvik eder. Sorularım var stratejisi, öğrencileri bireysel olarak ilgilendikleri soruları sormaya, sorularına nasıl cevap bulabileceklerini bulmaya ve bulduklarını akranlarıyla paylaşmanın yollarını tasarlamaya teşvik eder. Bir ders tasarlıyorum stratejisinde, öğrenciler bir ders dönemi veya birkaç ders dönemi boyunca ne üzerinde çalışacaklarına karar verirler, hedefleri belirlerler, zaman çizelgeleri belirlerler ve hedeflerine doğru çalışırlar, kendi ilerlemelerini değerlendirirler. İçeriği uyarlamanın bahsedilen böyle yolları olduğu gibi destekleme, öğrenme sözleşmeleri ve mini dersler de yer almaktadır. Destekleme stratejisinde öğrencinin performansına göre sistematik olarak sunulan destek, öğrenci bağımsızlaştıkça kaldırılarak aşamalı bir sistem izlenir. Öğrenme sözleşmesi. Öğrencinin belirli bir süre içinde tamamlayacağı işi yazılı olarak belirleyen öğretmen ve öğrenci arasında yapılan bir anlaşmadır.
Bir öğrenme sözleşmesi, öğretmenlerin müfredatı öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyine veya öğrenme profiline göre farklılaştırmasına olanak tanır. Sözleşme toplantılarında öğretmen ve öğrenci tamamlanması gereken görevi, ne zaman tamamlanacağını, işin nicelik ve niteliğini, hangi kriterlere göre değerlendirileceğini ve uygun olduğunda elde edilen notu belirtmelidir. Sözleşme, şartları karşılamamanın sonuçlarını da içerebilir. Etkili öğrenme sözleşmeleri geliştirmek genellikle deneyimli bir öğretmenin beceri ve yeterliliğini gerektirir. Öğrenme sözleşmelerini kullanırken şu hususlar dikkate alınmalıdır. Bazı öğrenciler sözleşmelerini erken tamamlayabilir. Bu tür öğrenci için içerikle ilgili ek etkinlikler planlanmalıdır. Mesela bilgisayar etkinlikleri gibi. Öğrenciler genellikle zamanlarını yönetmek için yardıma ihtiyaç duyarlar. Öğretmenler günlük planlama gibi destekler sağlayabilir. Beklenmeyen olaylar, örneğin öğrencinin devamsızlığı, hastalık durumu, belirtilen son tarihe kadar sözleşmeyi tamamlamasını engelleyebilir. Bu gibi durumlarda öğretmen sözleşmeyi tamamlamak için ek süre teklif edebilir. Mini dersler başlığına geçiyoruz. Öğretmen öğrencilerinin bir kısmına yeniden öğretebilir, bir grup öğrenciye öğretmek için başka bir yol bulabilir veya anlayışlarını ve becerilerini genişletmek için başka bir grupla çalışabilir. Mini dersler, içeriği öğrencilerin hazır bulunuşluklarına, ilgi alanlarına veya öğrenme profillerine göre hedeflemede oldukça etkili olabilir. Küçük grup çalışmalarında bir grup konuyla ilgilenirken diğer gruba mini bir ders yapmak anlamlı bir alternatiftir. Aileler ve çocuklarla iletişim. Öğretmenler kapsayıcı bir sınıfta neler bekleyebileceklerini öğrenciler ve velilerle konuşabilir, onlara bilgi verebilir. Özellikle dönem başlangıcında bunun yapılması çok önemlidir. Öğrencilerin farklı etkinlikler veya ödevler üzerinde çalışıyor olabileceği, tüm öğrencilerin çeşitli açılardan gelişeceği ve zorlanabileceği, projelerin ve çalışmaların nasıl yapılacağı konusunda ailelerin de bilgilendirilmesi, onların çocuklarını desteklemeleri bakımından da önemlidir. Bu konuyu da bitirdik. Sonraki videomuzda kapsayıcı eğitim ortamlarında öğrenme süreçlerine ilişkin düzenlemeler konusuna geçeceğiz. Yararlandıysanız beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.